Güneş sistemimizin en büyük gezegeni Jüpiter'e hoş geldiniz. Öylesine büyük ki içine tam 1300 dünya sığabilir. Üstelik Jüpiter o kadar güçlü bir çekim gücüne sahip ki sistemdeki birçok göktaşını ve kuyruklu yıldızı kendine çekerek dünyayı adeta koruyor. Zihin Çekirdeği kanalı iyi seyirler diler. Jüpiter bir gaz devi. Yani dünya gibi katı bir yüzeyi yok. Büyük oranda hidrojen ve helyumdan oluşuyor. Yüzeyde gördüğümüz o renkli şeritler ve devasa fırtınalar atmosferdeki gazların hareketinden kaynaklanıyor. En dikkat çekici özelliği ise büyük kırmızı leke. Bu yaklaşık 350 yıldır devam eden dev bir fırtına. Öyle büyük ki içine 3 dünya sığabilir. Jüpiter'in manyetik alanı dünyanınkinden 14 kat daha güçlü. Bu alan etrafında devasa radyasyon kuşakları oluşturuyor. Jüpiter'in halkaları olduğunu biliyor muydunuz? Evet, tıpkı Satürn gibi Jüpiter'in de halkaları var. Ama çok ince oldukları için çıplak gözle görünmeleri imkansız. Dünyanın uydusu Ay'ı hepimiz biliyoruz. Jüpiter uydu konusunda tam bir şampiyon. Şu ana kadar 79 uydu keşfedildi. Bunlardan en büyüğü Ganymede. Hatta o kadar büyük ki Merkür'den bile daha büyük. Diğer önemli uyduları Europa, Io ve Callisto. Özellikle Europa buzla kaplı yüzeyinin altında bir okyanus barındırıyor olabilir. Bu da onu yaşam arayışında en önemli hedeflerden biri yapıyor. Jüpiter sadece büyüklüğüyle değil, aynı zamanda dünyanın koruyucusu olmasıyla da çok önemli bir gezegen. Eğer o olmasaydı göktaşı çarpmaları dünyada hayatı çok daha zor hale getirebilirdi. Ya da belki hayat başlamayabilirdi.